All right, so by now we've talked about a couple of different um, sorting uh, are pretty straightforward order.
Şimdiye kadar üzerinde çalışılması oldukça kolay olan birkaç farklı algoritmadan bahsettik. Kabarcık sıralaması, eklemeli sıralama ve seçerek sıralama.
Bubble sort, insertion sort, and selection sort.
Ve bildiğimiz şey hepsinin ortak yanı en kötü senaryoda en kare çalışma süresine sahip olmaları.
And what we do know is that all of them have in common is that they have a sort of worst case scenario runtime of n squared.
Bundan daha iyisini yapabilir miyiz?
Can we do any better than that?
Cevap evet. Birleştirmeli sıralama kullanarak yapabiliriz.
The answer would be yes, we can, using an algorithm called merge sort.
Birleştirmeli sıralamada plan daha küçük dizileri sıralamak. Ve algoritmanın adında da olduğu gibi bu dizileri sıralı şekilde birleştirmektir.
Now in merge sort, the idea is to sort smaller arrays and then combine those arrays together, merge them, the name itself, in sorted order.
Bir tane altı elemanlı dizimiz var olduğunu düşünmek yerine altı tane bir elemanlı dizimiz olduğunu düşünelim.
So you having to think of we have one six element array.
Ve sonra bunları doğru sırada yeniden şekillendirelim ve birleştirelim. Bunu sıralamanın bir yolu bu olurdu.
I think instead that we have six one element arrays, and then let's just recombine them in the correct order and merge them together.
Ve birleştirmeli sıralamanın yaptığı budur. Ve bu daha sonra başka bir videoda bahsedeceğimiz öz yineleme denilen başka bir şeyden faydalanır.
One way to sort it, and that's what merge sort does.
Eğer öz yinelemenin nasıl çalıştığını daha iyi anlamak isterseniz bu videoyu izlemeden önce o videoya bir göz atmak isteyebilirsiniz.
And it leverages something called recursion, which we talked about in, uh, which we'll talk about soon in another video.
Çünkü burada biraz öz yineleme hakkında konuşulacak.
And um, if you want to get a better understanding of how recursion works, you might take a look at that video before coming and watching this one, because this is gonna talk about um,
Birleştirmeli sıralama, eğitimde ele aldığımız dört sıralama algoritması içinde kesinlikle en karmaşık olanıdır. Bu yüzden bunun üzerinden diğerlerine göre biraz daha yavaş geçeceğim.
um, merge sort is definitely the most complicated of the four different types of sort that we cover in class, so I'm gonna go through this one a little more slowly than the other ones.
Fakat birleştirmeli sıralamanın algoritması aslında oldukça az adımlıdır. Temelde dizinin sol yarısını sıralayacağız, sağ yarısını sıralayacağız ve sonra bu iki yarımı birleştireceğiz.
But the algorithm for it, for merge sort itself is actually pretty few steps.
Bunlar temel olarak birleştirmeli sıralama hakkındaki her şeydir.
We're basically gonna say sort the left half of the array, sort the right half of the array, and then merge the two halves together.
Tabii uygulamada biraz daha detaya ineceğiz ama şimdilik ilerleyelim. İşte burada her zaman sıraladığımız altı elemanlı dizi var ve sıralamak istediğimiz kırmızı dizinin sol yarısı için sözde kod adımlarımızı takip etmeye başlayacağız.
That is fundamentally what merge sort is all about. Of course, in practice, it's a little more detailed than that, but let's go through it now. So here's the same six element array we've been sorting all the time.
Şimdilik sadece bu kısma odaklanacağız ve aslında sadece işleri biraz kolaylaştırmak için ve bu video boyunca farklı şeyleri farklı şekillerde renklendirdiğimden dizinin bu yarısı tüm kırmızı dizinin sol yarısı, bu noktadan ilerisi dizinin mor yarısı olacak, tamam mı?
Um, and we're gonna start to follow our steps in pseudocode, which is we wanna sort the left half of this red array. So we're just gonna focus on this part for now. And actually, just to make things a little bit easier, because I've colored some things in different ways throughout this video, we're gonna refer to this point, this half of the array, this left half of the overall red array, as before, this is the purple half of the array, all right?
Şimdi dizinin son yarısını sıralıyoruz fakat bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Dizinin sol yarısını nasıl sıralayacağımızı bilmiyoruz. Öyleyse neden birleştirmeli sıralama adımlarına tekrar geri dönmüyoruz?
So we, we are now in the middle of sorting the left half of the array, but we don't know how to do that.
Pekala, eğer sol dizinin sol yarısını nasıl sıralayacağımı bilmiyorsam yeniden başlayacağım. Bu dizinin sol yarısını sırala.
We don't know how to sort the left half of the array. So why don't we just go back to our merge sort steps again?
Şimdi sadece dizinin bu yarısına odaklanmak istiyorum, sol yanıma ve ben tamamen keyfi olarak sol tarafın sağ taraftan daha küçük olacağına karar veriyorum.
All right, well, if I don't know how to sort the left half of the array, I'm just gonna start again. Sort the left half of this array. So now I just wanna focus on this part of the array, the left half.
üç elemanım var, eşit olarak bölemem. Her iki tarafta birer buçuk eleman olamaz.
And sort of arbitrarily deciding that my left half is going to be smaller than my right half.
Bu durumda istikrarlı olduğum sürece, yani her zaman sol tarafın daha küçük olduğunu seçtiğim sürece bu birleştirmeli sıralamanın amacı için doğru olur.
I have three elements. I can't divide it evenly. I can't have one and a half elements on each side. So as long as I'm consistent, as long as I always choose which in this case the left side is smaller, that'll be fine for merge sort's purposes. So now I'm left with this single element, this five.
Şimdi bu tek elemanla kaldım, beşle.
How do I sort a one-element array?
Bu elemanlı diziyi nasıl sıralarım? Buradaki iyi haber aslında sıralamak zorunda değilim.
Well, the good news here is I actually don't have to sort it at all. A single element array must necessarily be sorted.
Bir elemanlı dizi zaten kendiliğinden sıralıdır.
So I can say that if I'm sorting the left half of the purple part, that is sorted.
Mor parçanın sol yarısını sıralarsam sıralandığını söyleyebilirim. Bu yüzden bunu sıralandı olarak adlandıracağız ve şimdilik bir kenara bırakacağız.
So we're just gonna call that sorted and set it aside. So now I want to go back to the right half of the purple part.
Şimdi mor parçanın sağ yarısına dönmek istiyorum.
That's this.
İşte bu.
<clears throat> How do I sort this array, this subarray?
Bu diziyi, yani bu alt diziyi nasıl sıralarım?
Let's just go back to our steps again.
Hadi adımlarımıza geri dönelim.
I want to sort the left half only.
Yalnızca sol yarıyı sıralamak istiyorum.
The left half is now two, a single element.
Sol yarı şimdi iki. Bu tek bir eleman.
I know how to sort a single element.
Tek bir elemanı nasıl sıralayacağımı biliyorum.
I sort the left half of this, the left half of the right half of the purple.
Bu yüzden bunun sol yarısını, mor tarafın sağ yarısının sol yarısını sıraladım.
That's where we are.
Olduğumuz yer bu.
That's sorted.
Sıralandı. Şimdi geri dönüyorum ve morun sol yarısının sağ yarısını biri sıralıyorum.
Now I go back and I sort the right half of the left half of the purple.
Bir tek bir eleman.
One. One is a single element.
Sıralamak gerçekten kolay çünkü zaten sıralı.
It's really easy to sort. It's in the position. Now is the first time I finally get to the third step, where I merge the two halves together.
Nihayet birleştirmeli sıralamanın üçüncü adımına ilk kez ulaşıyorum. Burada iki yarıyı birleştiriyorum.
So here what I have to do is consider these two light green halves.
Burada yapmam gereken bu iki açık yeşil yarımı düşünmek ve hangisinin küçük eleman olduğuna karar vermek zorundayım.
And I have to decide which one has the lower element.
Bu durumda küçük eleman olan bir.
In this case, it's one.
Bu sebeple biri alıyor ve onu yeni varsayımsal dizinin ilk pozisyonuna koyuyorum.
So what I do is I take the one and I put it in the first position of some new hypothetical array.
Sonra ikiyi hiçbir şeyle karşılaştırırım ve hangisi küçük diye sorarım.
Then I compare two against nothing, and I ask which one is lower.
iki ya da hiçbir şey. Daha küçük olan iki.
Well, two or nothing, what's lower is
Şimdi resmi yeniden düşünelim çünkü öz yineleme hakkındaki konuşmayı hatırlarsak daha sonra mor dizi olarak adlandırdığımız kırmızı dizinin yalnızca sol yarısına odaklanıyoruz.
So now let's reframe the picture, because remember talking about recursion. We're only focusing on the left half of the overall red array, which we then call the purple array.
Adımlarımızda bu noktada mor diziye göre sıraladığımız sol yarı yani beş ve sağ yarım, bu da iki ve bir.
At this point in our steps, with respect to the purple array, we have sorted the left half, which is five, and the right half, which is originally two and one, but now we have accepted merging steps and that in the right portion.
Şimdi bu birleştirme adımlarını yaptık ve doğru sıralamaya sahibiz. Şimdi tüm mor dizi için üçüncü adımdayız. Çünkü mor dizinin sol yarısını ve sağ yarısını zaten sıralamıştık.
So now we are on step three for the entire purple array.
Şimdi bu iki yarıyı bir araya getirmemiz gerekiyor. Tıpkı bir saniye önce iki ve bir ile yaptığımız gibi.
We just sorted the purple array's left half and the purple array's right half.
Sol parçanın ilk elemanı ve sağ parçanın ilk elemanını karşılaştıracağız.
So now we need to merge these two halves together. And just like we did a second ago with the two and the one, um, we're gonna, we're gonna compare the first element of the left part to the first element of the right part and figure out which one is smaller and make that the first element of our new array.
Ve hangisinin daha küçük olduğunu bulacağız ve onu yeni dizimizin ilk elemanı yapacağız. beş ve biri karşılaştırıyorum ve diyorum ki hangisi daha küçük? bir. Bu yüzden bir yeni üç elemanlı dizinin ilk elemanı oluyor.
So I compare five and one, and I say which one is smaller?
Şimdi başka bir karar vermek zorundayım. beş mi daha küçük yoksa iki mi?
Well, one. So one becomes the first element in this new three-element array.
iki daha küçük. Böylece iki birleştirme adımımızın bir sonraki elemanı olur.
Now I have to make another decision. Is five lower or is two lower?
Sonra diyorum ki beş mi daha küçük yoksa hiçbir şey mi?
Well, two is lower. So two becomes the next element of our merging.
Açıkçası bu durumda bana kalan tek seçenek beş. Şimdi sürecin bu noktasında nerede olduğumuzu öz yinelemeli olarak tekrar düşünelim.
Then I say, is five lower or is nothing lower? Well, clearly in this case, the only option I have left is five.
Tüm kırmızı dizi için ilk adımı tamamladık, sıraladık.
And so now, at this point in the process, let's again think recursively about where we are.
Sol kısmı sıraladık. Bunu öz yinelemeli olarak yaptık. Tüm kırmızı dizinin sol kısmını sıraladık.
We have sorted for the entire red array.
Şimdilik bunu bir kenara bırakabiliriz. Çünkü birleştirmeli sıralama işleminin bir sonraki adımı olan kırmızı dizinin sağ yarısını sıralamaya geçmek zorundayız.
We have just done step one. We have sorted the left portion. We've done so recursively, but we've sorted the left portion of the overall red array.
Hadi gidip sağ yarıya odaklanalım. Sol kısımda henüz üstünden geçtiğimiz bu adımların aslında aynısını yapacağız.
So we can kind of put this aside for now, because now we have to go to the next step in the merging process, uh, the merge sort process, which is to sort the right half of that red array.
Fakat şimdi sağdaki kırmızı bölümle bunu yapacağız. Bu dizinin sol yarısını sıralamak istiyorum.
So let's go over and focus on the right half.
Bu oldukça kolay. Keyfi olarak yeniden bölüyorum.
We're gonna go through exactly the same steps that we just went through in the left part, but now we're gonna look at this red part on the right.
Bakıyorum. Derim ki tamam, üç tek bir eleman. Tek eleman zaten sıralıdır. Bu yüzden bir şey yapmama gerek yok.
So I wanna sort the left half of this array.
Harika. Bunu bir kenara bırakabilir ve üç zaten sıralı diyebilirim.
Well, that's pretty easy. I just arbitrarily divide it.
Şimdi tuğla kırmızısı olmayan fakat hala kırmızı olan dizinin bu bölümün sağ yarısını sıralamak istiyorum.
I look at it, I say, okay, well, three is a single element. Single element is already sorted, so I don't have to do anything, which is great.
Bunu nasıl yaparım?
I can just set that one aside and say three is already Sorted. Now I want to sort the right half of the not so brick red but still red um, at the beginning of this section.
Birden fazla eleman var. Bu yüzden tekrar işlemin başlangıcına geri döneceğim. Bu dizinin sol yarısını sıralayacağım. Bakıyorum ve diyorum ki işte sol yarısı.
So I can do this one more than one element. So I'm gonna go back to the beginning of my process again.
altı. O zaten sıralı halde.
I'm gonna sort the left half of that array.
Şimdi dizinin sağ yarısını sıralayacağım.
I look and I say, here's the left half.
dört. Zaten sıralanmış durumda. Şimdi birleştirme adımına tekrar geçiyorum.
Six, it's already sorted. Now I'm gonna sort the right half of the array.
Bu yan yana sıralamaları yeniden yapmak zorundayım.
Four, that's already sorted.
Hangisi daha küçük? altı mı küçük yoksa dört mü?
Now I get to that merge step again, where I have to again do these sort of side-by-side comparisons.
dört daha küçük, yani yeni birleştirilmiş küçük alt dizimizin ilk elemanı oluyor.
Which one is lower? Is six lower or is four lower? Well, four is lower, so that becomes the first element in the merged little subarray here.
Ve sonra altı ve hiçbir şey arasında seçim yapmak zorundayım. altının kalan en küçük eleman olduğunu söyleyebilirim.
And then I have between six and nothing, and I say six is the lowest remaining. So now I've sorted the left half of the right half, and I've sorted the right half of the right half.
Şimdi sağ yarının sol yarısını sıraladım. Sağ yarının sağ yarısını da sıralamıştım.
So now I want to merge those two portions together.
Şimdi bu iki küçük parçayı birleştirmek istiyorum.
And again, we're gonna do exactly the same process that we did for the left portion.
Ve yine sol parça için yaptığımız aynı işlemi yapacağız. üç mü daha küçük yoksa dört mü diyeceğim.
I'm gonna say, is three lower or is four?
üç. Ve sonra diyeceğim ki dört mü küçük yoksa hiçbir şey mi?
Well, it's three.
Sol tarafta hiçbir şey kalmadı.
And then I'm gonna say, is four lower or is nothing? There's nothing left on the left side, so I must know that everything on the right has to be bigger than everything that's in the merged array right now.
O zaman şu anda sağ taraftaki her şeyin sıralı dizindeki her şeyden büyük olduğunu bilmeliyim. Bu yüzden tamam dördü koyacağım ve sonra altıyı koyacağım.
So instead of saying, okay, I'll put four in and I'll put six in, because the only thing left is on one side, everything must go.
Çünkü geriye kalan tek şey bir tarafta. Her şey gitmeli demeliyim.
So that all comes down.
Böylece hepsi aşağı gelir. Şimdi bir saniye nerede olduğumuzu tekrar düşünelim.
And let's again take a second and think about where we are. At this point, for the original brick red array that we started with, we have gone through two of our pseudocode steps.
Bu noktada kendisiyle başladığımız kiremit kırmızısı dizi için sözde kod adımlarından ikisini geçtik. Tuğla kırmızısı dizinin sol yarısını sıraladık.
We've sorted the left half of that overall brick red array.
Ve tuğla kırmızısı dizinin sağ yarısını da sıraladık.
We've sorted the right half of that overall brick red array.
Şimdi yapmamız gereken son şey bu iki diziyi birleştirmek.
And so now the final thing we have to do is merge those two halves together.
Ve daha önce olduğu gibi kendimize aynı soruları sormaya devam ediyoruz.
And just like before, we continue to ask ourselves the same question again.
Hangisi küçük? bir mi, üç mü?
Which is lower, one or three? Notice the little black line there dividing the two halves to make it more visually clear.
Görsel olarak daha açık hale getirmek için iki yarıyı birbirinden ayıran siyah çizgiye dikkat edin.
Which is lower, one or three?
Hangisi küçük?
Well, one is.
bir mi, üç mü?
Now again, I ask myself the question, which is lower, two or three?
bir. Şimdi tekrar kendime soruyorum. Hangisi küçük? iki mi, üç mü?
That would be two.
iki olmalı. Hangisi küçük?
Which is lower, five or three?
beş mi, üç mü?
That's three.
üç. beş mi, dört mü?
Five or four? It's four.
dört. beş mi, altı mı?
Five or six? Five.
beş. altı mı, hiçbir şey mi?
Six or nothing?
altı.
Six. And so by going through this process recursively and breaking my problem down into smaller and smaller subarrays, sorting those and merging them together, after a number of steps, I have now completed my sort, and I have everything in order here in dark blue, one, two, three, four, five.
Bu işlemin öz yinelemeli olarak üzerinden geçerek problemimi küçük ve daha küçük alt dizelere ayırarak, bunları sıralayarak, birleştirerek birkaç adımdan geçerek dizimi sıralamayı tamamladım. Ve burada her şey sıralı ve lacivert. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
It's not necessarily as straightforward as something like bubble sort, sort, selection sort, but are there some advantages here?
Kabarcık sıralaması, eklemeli sıralama ve seçerek sıralamadaki gibi basit değil.
Well, the answer is yes, there are.
Ama burada bazı avantajlar var mı? Cevap evet var.
In the worst case scenario, we have to split up n elements, and then we have to recombine them, effectively doubling the sorted array that goes up.
En kötü senaryoda n elemanı ayırmalıyız. Sıralı dizileri ikiye katlayarak yeniden birleştirmek zorundayız. Bu yüzden iki tane tek elemanlı dizi alıyoruz ve bunu iki elemanlı bir diziye çeviriyoruz.
We take two one-element arrays and turn them into a two-element array.
İki elemanlı iki dizi alıyoruz.
Two two-element arrays, instead it into a four-element array, and so on and so on and so on as we go.
Dört elemanlı bir dizi yapıyoruz ve böyle gidebildiğimiz kadar devam ediyoruz. En iyi senaryoda seçerek sıralamada olduğu gibi dizi zaten sıfırlanmıştır fakat biz bunu bilemeyiz.
In the best case scenario, sort of like uh, selection sort, the array is already sorted, but we don't know this.
Bu algoritmada bölüp yeniden birleştirene kadar bunu bilmeyiz.
We don't know this until we split it and recombine it back into the algorithm. There's no shortcut here other than being able to search beforehand, but that's going to add as well.
Fakat burada önceden arama yapmaktan başka kısa yol yoktur. Fakat bu da fazladan zaman ekleyecek. Burada sonuç n elemanımızı eğer bunları iki katına çıkarırsak log n defa birleştirmek zorunda kalabiliriz.
The result here is that we have n elements, and we might have to combine them if we're doubling log Log n slice.
Matematiksel olarak böyle çalışır.
Mathematically, that's how it works.
Ayrıca işlediğimiz diğer algoritmaların aksine birleştirmeli sıralamanın çalışma zamanı en kötü senaryoda n kareden genellikle daha hızlı olacaktır.
So actually, unlike the other algorithms we covered, in the worst case scenario, the runtime of merge sort is O of n log n, which is generally going to be less than or faster than n squared.
En iyi senaryoda yine bu işlemi tekrarlamak zorunda olduğumuzdan hala n log n.
In the best case scenario, because we have to do this process again, it's still n log n.
Bu yüzden en iyi senaryoda dizinin tamamen sıralandığı kabarcık sıralamasından yavaş olabilir.
So in the best case scenario, it can be slower than, say, bubble sort that happens to be completely sorted.
Omega'yı hatırlayacağınız gibi n vardır. N log n değil.
As you may recall, the omega there is n, not n log n.
Fakat en kötü durumda ya da ortalama durumda bile alt dizilerimiz için hafızada yeni segmentler oluşturduğumuz ve onları birleştirdiğimiz için belki daha fazla bellek harcamak pahasına birleştirmeli sıralama aslında daha hızlı olacaktır.
But in the worst case, or maybe even the average case, merge sort is actually going to be faster at the expense of consuming more memory because we have to create new segments of memory for our sub-arrays.
Bu nedenle öz yinelemeyi anladıktan sonra birleştirmeli sıralama sizin için gerçekten güçlü bir araçtır.
So merge sort is a really powerful tool to have in your toolbox once you learn the recursion, because it can make the speed of sorting an array that much faster.
Çünkü bir diziyi sıralamayı çok daha hızlı hale getirir.
My name is Doug Lloyd.
Ben Doug Lloyd. Bu ders C S elli.